M H P lideri Devlet Bahçeli hem Rusya hem de Ukrayna ile görüşecek ve masaya oturabilecek tek ülke Türkiye'dir dedi. Rusya'ya ateş püskürdü. Putin haksızdır, bu haksızlığın cezasız kalması mümkün değildir dedi.
Rusya işgalden derhal ve ön şartsız vazgeçmeli, askeri unsurlarını geri çekmelidir.
Rusya-Ukrayna krizinde Türkiye arabuluculuk görevini üstlenmeli dedi. Yaptırımlar konusunda da uyardı Devlet Bahçeli.
Hem Rusya hem de Ukrayna ile doğrudan temas kuracak ve masaya oturabilecek tek ülke Türkiye'dir. Ukrayna'yı işgal eden Putin haksızdır. Bu haksızlığın cezasız kalması mümkün değildir. Fakat bu durum Rusya ile siyasi, ticari ve ekonomik ilişkilerimizi de zedelememelidir.
M H P lideri partisinin grup toplantısında konuştu bugün.
Ukrayna güç blokları çemberinde sıkışmış, deyim yerindeyse filler tepişirken çimenler ezilmiştir.
Putin'in Rus nükleer caydırıcı kuvvetlerine verdiği yüksek alarma geçme emrini hatırlattı. Nükleer savaş tehdidine dikkati çekti.
Dünyanın dehşet verici bir riskle muhatap olması bile felakettir, akıl kaybıdır, skandal bir hüsrandır.
S dört yüz tartışmasına da değindi Bahçeli.
Sayın Kılıçdaroğlu kime karşı kullanacağız diye soruyor. Düşman her kimse, her nerede ise S dört yüzün hedefi orasıdır.
En sert eleştirilerinin hedefi ise altı muhalefet liderinin imzaladığı parlamenter sistem önerisi oldu.
kırk sekiz sayfalık metnin içeriği tam takır, kuru bakırdır. Güçsüzleştirilmiş Türkiye'nin taslak beyannamesidir. Ve bizim nazarımızda buruşturulup atılacak bir kağıt parçasından farksızdır.